Kafkaslar'da Astana rüzgarı esiyor. İşgalci Paşinyan hükümetine karşı vatan savunmasında olan Azerbaycan'a İran'dan tam destek geldi. Tahran yönetimi Erivan'ın saldırılarına cephe hattında sert karşılık veren ve sıcak çatışmada olan Azerbaycan'a destek mesajlarını peş peşe yayımladı. Hükümet sözcüsü Ali Rebi, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü konusunda net tutum ortaya koydu. Rebi, İran'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün tanınması ve buna uyulması konusundaki tutumu oldukça açıktır dedi. Türkiye, İran ve Rusya'nın çözüm için hazır olduğunu belirtti.
İran, uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler kararları çerçevesindeki bu meşru hakkı defalarca vurgulamıştır. İran, Türkiye ve Rusya, anlaşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesi için Birleşmiş Milletler kararının uygulanması yönünde iki komşu ülkeye yardım edebilir.
İran dini lideri Ali Hamaney'in Azerbaycan temsilcisi Hüccetülislam Ocaknejad'da yaptığı açıklamada Azerbaycan'ı Ermenistan işgalinden kurtardığı bölgeler için tebrik etti. Şehitler için başsağlığı diledi, Bakü'ye destek çıktı.
Təsliyyət şəhidlərin ailələri üçün.
Hamaney'in Erdebil eyaleti temsilcisi Ayetullah Ameli'de yaptığı açıklamada Azerbaycan yönetiminin işgal altındaki topraklarını kurtarmak için verdiği mücadele meşrudur dedi.
Xalqı həmişə vurğulayıb.
Tahran yönetimi Ermenistan'a destek iddialarını da yalanladı. İran sınırından Ermenistan'a silah ve askeri malzeme taşındığı iddialarına yanıt İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade'den geldi.
İran kendi sınırlarından transit geçen ürünleri dikkatle kontrol etmekte ve gerekli incelemeleri yapmaktadır. İran sınırlarının silah ve mühimmat için kullanılmasına izin vermeyecektir.
İran'ın Doğu Azerbaycan Eyaleti Vali Yardımcısı Ali Yarratsko da transit geçişlerin durdurulduğunu duyurdu.